Triger kayışı son zamanlarda çok konuşulan bir konu. Triger kayışı ne zaman değişir? Sürekli bu soruları alıyoruz. Triger kayışı ortalama 80 bin 100 binde değiştirmeniz gerek. Ben bunu daha erken değiştirdim. Erken değiştirmemin sebebi bu kayış hoşuma gitmedi. Kayışın markasıyla alakalı değil. Ortalama bu kayış 25 bin kilometre yaptı. Ben değiştiriyorum. Değiştirmemin sebebi ise yakından göstereyim. Kayış yan tarafını yemiş. Bu da daha önceki yapan kişinin gergi rulmanını altına kalın bir pul atmış. Bu nedenle de kayışın bir tarafa doğru yani gerdirip kayış koruma kapağına sürtmesiyle kayışı zedelemiş. Bir de üzerinde yağlar vardı. O yüzden değiştirdim. Aslında bu daha kullanılır. Ama dediğim gibi 25.000 kilometre ortalama bu kayış yol yapmış. Ben risk almak istemedim. Bir de üzerinde yağlanmalar var. Eksantrik milinin keçesinden bu kayışa yağ sızdırmış. Bu yüzden değiştirmek istedim. Rulmanda ise baktığın zaman rulmanda bir şey yok. Gayet rahat, ses yapmıyor. Yani bu daha kullanılabilir ama dediğim gibi bu kayış gördüğünüz gibi yana doğru kaymaktan, yani gergi rulmanın altına farklı bir pul koymuşlar. Bu da kayışı bu tarafa doğru gerdirdiği için sürekli üst taraftan kayış muhafazasına sürtüp kayışı öldürmüş. Biraz yağ var. Bundan dolayı kayış, yani kauçuk çürüme oranı, kayışın yıpranma ve eskime, çürüme olayı daha erken başlar. Bu yüzden risk almadım dediğim gibi. Evet, bakıyoruz, çatlamalar yok. Kesinlikle. Kayış yeni. Biraz yağ var. Kayışın zamanı geldiğinde genelde arkadaşlar da izleyenler de biliyor, birçok kişi, ustalar da rulmanın kenarlarında, yani kapağının kenarlarında siyahlaşma olur. Yağ artık içindeki yağ eskimiştir. Dışarıya doğru atar. Buradan gözlemlenir. Bir de ses yapmaya başlar. Bazıları Sadece kayış kopmuştur, rulmanı değiştirmez. Rulman ses yapmıştır, rulmanı değiştirir, kayışı değiştirmez. Değiştirirken de set halinde değiştirirseniz bu da size iyi bir avantajdır. Kafanız rahat eder. Bazı arkadaşlar aracın motorunu mazotla yıkatıyor. Bu da motor aksamındaki kauçuk olan, lastik olan, plastik olan kısımlara zarar veriyor. Kauçuk benim bildiğim kadarıyla kauçuk, yüksek kauçuk oranında plastiklerde yumuşama başlıyor. Diğer gruplarda mesela plastiğin çeşit çeşidi var. Bunlarda bazılarında ise sertleşme yapıyor, gevreme yapıyor. Bunu da belirteyim. Aracınızın motorunu mazotla kesinlikle yıkatmayın. Birçok yere zarar verdiğinizin farkında bile değilsiniz. Bir de arkadaşlar sürekli şunu soruyor. Orijinal kayış nedir diye. Arkadaşlar orijinal kayış diye bir şey yok. Kayışlar kalite olarak değişir. Bunlar mesela bu gördüğünüz Continental Contitech Alman malı, kötü bir kayış değil. Hiçbir aracın orijinal kayışı diye bir şey olmaz. Tedarikçi firmalar vardır. Bunlarda da kalite konuşur. Genelde bilindik markalar tercih edin. Örnek verecek olursa mesela Dayco, Contitech yani Continental dediğimiz, Lemförder var. Yine Alman malı. Bosch üreticisinden Optimum kayış üretiyor. Bu da Alman malı. Balakova var, Rus malı. AMD var, Kore'nin. Optimelt var, yine Alman malı. Bir de INA var mesela. Bunu genelde daha önce fazla uzun sürmedi. Toyota markası, Toyota firması bunu tercih ediyordu. INA'yı. Bir de Gater var. Gates, Belçika malı. Bunlar güzel ürünler. Yani bunları kullanabilirsiniz ama dediğim gibi her aracın örnek verecek olursam bir lastiği, Mercedes bir aracı aldınız veya Mazda aldınız. Bunların lastiklerinde Mercedes yazmaz, Mazda yazmaz, Toyota yazmaz. Far, rolesi, teker rulmanları, kayışları, far mesela far camları, büyük Ön cam veya yan camlar. Bunların hiçbirinde marka yazmaz. Tedarikçi firmalardan tedarik edilir. Bu arada da firma en kalitelisi, en güvenilir hangisi ise onunla çalışmayı tercih eder. Örnek veriyorum, bir aracın yağını bile değiştirirken o marka aracın markası yazmaz. Örnek verecek olursam Castrol, Mobil, Shell, BP, Elf bunlar gibi ürünleri tercih ederler. Bu da aracın şartlarının gerektirdiği şekilde yağ üretirse dayanıklılığını testlerden geçer. Ona göre o firma o ürünü, o markayı tercih eder. Söyleyeceklerim bu kadardı. Dediğim gibi nasıl anlaşır, nasıl ölür? Aldığınız kişiye aracı aldınız veya satarken muhakkak bir kenara not tutun. Şu kilometrede kayış değişilmiştir diye. Bu satan kişi de için iyi olur. Alan kişiye de yardımcı olmuş olunur. Triger kayışı 80 bin ile 100 bin arasında değişir. Hoşça kalın.